Seçelim olur mu? Haydi. Şuradan Candy Blitz. Candy Bilir'e gidiyoruz arkadaşlar. Candy Bilir neredesin lan? Ha buradaymış. Candy Bilir oynayacağız arkadaşlar. Telegram'dan kankam. Ha tamam yazdıysan. Onu aynen pardon yazmıştın. Onu birine devredelim kankam. Onu unutmayalım. Kimseye hakkın geçmesin. Haydi bakalım. Lütfen şu arkadaki müziği kapatalım. Şunu bir hızlı spin'i açabiliriz. Şu sesi azaltalım. Haydi. 3 ay 3K ile başlıyoruz. Yavaş yavaş artıracağız. Ay, 3K ile başlıyoruz. Yavaş yavaş artıracağız. Big Boss'ın karlı bir oyunu çıkmış. Daha denemedim kankam. Daha denemedim. Hangisi? Ben de görmedim daha doğrusu. Daha doğrusu bu aralar var ya, öyle garip durumlardayız ki. Haydi oğlum. Belki o yüzden görmemiş olabiliriz kankam ya. Haydi oğlum. Yani bir tane daha atsa, bir tane daha atsam var ya. Ölür müydün yani ya? Son 3 spin. Boş geçme bizi. Haydi bakalım. Uy, 4 mü kaldı? 25 vardı be. Yeşilleri atar mısın? At yeşilleri. Aha kaçtı 20. Olmadı be. Son spin. Verdiğimiz parayı alabildik ancak. Haydi devam. Lütfen bizi boş geçme.
Ne verdin ya? Yapma ya. Vallahi yapma. <laughs> 20 ya abi, 4 spin. Bak yine gitti pis yerlere, 2x'leri attı. Şimdi bir saat eşleşir durur ya. Bir saat eşleşir durur. Big Boss'un aynı format, görseller farklı şeyi çıktı. Onda eşleş. Eşleşmede son 2 spin. Verdiğimiz paranın bir kısmını alalım be canım. 20 geldi. Şu mavi şekerleri indir. Aa, indirmedi ya. Şimdi 4'e eşleş. Allah cezanı vermesin oyun. Vallahi Allah cezanı vermesin. Devam ediyoruz. Haydi oğlum. Abi 5 spin kaçtı. O da kaçtı. 5 daha kaçtı. Lütfen. Peter. Peter. Hiçbir şey alamadık mı biz? Biz hiçbir şey alamadık ya. Buradan sonra Splash'a gidiyorum. Aha 5 attık. Süper. Süper. Peter. Bak boş geçti. Ya bu olur mu? 4'e mi geldin gele gele? Abi 4'e geldi o gelen ya. Haydi kalpler. Haydi kalpler. 500 geliyor. Kalpler. Kalp gelmedi. 500 vardı. Kalp kaçtı. 500'e kalp kaçtı. 500'e kalp kaçtı az önce. Olacak iş değil ya. Vallahi olacak iş değil. Az önce 500'e kalpler kaçtı bir taneyle. Yine 3 attın. 20 kaçtı burada. Han Bey'i rulet kankam, canlı kasino oynayamıyorum ben. Beceremiyorum canlı kasinoyu kankam. Haydi. Ya oğlum. Hadi kalpler 50 geliyor. Lütfen bir tane daha kalp. Ay yine kaçtı. Allah belanı vermesin ya. Ya olacak iş değil ya. Ulan kalp yine gitti ya.
Uf. Vallahi hiçbir şey alamadık Hüseyin. Sıfır attı. Harbiden sıfır attı Hüseyin. Çok fena tokatlandık be Hüseyin. Boş geçti. Hadi 25 kaçırmayalım. 25'ten sonra 250 geliyor. 250'yi kaçırmayalım lütfen. İşte tamam. İşte tamam. Oh işte böyle 8K ya. Geliyor yüzde. Yüzde geliyor. Ah gelmedi. Ah işte. İşte böyle 9K harika. Hala 6 spinimiz var. Bir şeyler gelebilir. At. Aa, 4 kaçtı. 25 geldi güzel. Hala var. Eşleşmeye devam et. 25 250 geliyor. At bir tane daha. Peşinde. At sana, at sana. Son 2 spin. 50 geliyor. Lütfen 2 tane daha eşleş. Kalpler Allah cezanı versin. Kalp ne? Bütün kalbimizi kırdın ya. Vallahi 250 var yukarıda. Gider miyiz 250'ye? Gidemeyiz. Kalpler var. Lütfen kalp bari gelsin. 12, 250 geldi. 250 geldi. 250 yine kaçtı. 250 yine kaçtı. Yine kaçtı 250. Haydi bakalım. Haydi devam. Bakalım kankam. Bakalım çıkacağım kankam. Bela okuya okuya 5 mi attın? Bela okuya okuya bir şey getiriyoruz bakalım. Haydi oğlum. 3'te kaldın la. Ya 100. Gelir mi bir tane daha? Gelmedi be. Gelmedi be. Atsana 4'ü. Bak 500 geliyor ve kaybolacağız. Hadi 500. Hadi kalpler. Hadi kalpler. Geldi. Geldi geldi geldi. Şu 100K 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 100K. 100K. 500'ü vurduk 500'ü. 500'ü vurduk 500'ü. 500'ü vurduk. 500'ü vurduk. 500'ü vurduk. <laughs> Bir de 100 geliyor. 10K da oradan. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Bugün birilerinin hayır duasını aldık dedim. Ana, ana, ana. Neredesin? Neredesin X? Abi yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Birilerinin hayır duasını aldık arkadaşlar. <laughs> Ondan oldu. Bunlar birilerinin hayır duasını aldık. Yok böyle bir şey. <laughs> Of. Allah'ım sana çok şükür. İyilik yap, iyilik bul <laughs> gibi bir şey oldu bu. Abi bak. <laughs> Arkadaşlar 5K'yı alıp kaçıyoruz. 5K'yı alıp kaçıyoruz. Kar kârdır. Abi efsane oldu. 500x'i vurduk. 500x'i vurduk. Boş geç canım. Aha, dur dur dur. Lütfen. İki tane daha eşleşeceksin. Geliyor peş peşe 200'ler. Yeşiller geliyor. Geldi yeşiller 100. Başka ne gelecek? 2K'yı aldık. Haydi bir tane daha. Haydi bir tane daha. Allah kaçtı. 10. Atsana bir tane daha. Uzatmaya gitsek ya. 15, bir peşinde bir 15 daha var. Ah boş geçti. Son 4 spin. 4 gittik. Uzatmaya gittik. İşte bu kadar. Uzatmaya gittik. Haydi bakalım. Kartlar yeniden dağıtılıyor. Bu oyundan sonra kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz derken ben paraları göndermeye başlayacağım arkadaşlar. Bu oyundan sonra paraları göndermeye başlayacağım. Bilginiz olsun. Haydi oğlum. Bir tane daha düşüreceksin. 25. Gözünü seveyim yeşilleri indir. Aa! 25. Aa nasıl kaçtı 25? 10 bir daha. Abi 3-3 atıp duruyor. 3-3 atıp duruyor. Maviler. Kaçtı 25 yine kaçtı. Ya şuraya kadar direnebilir miyiz? Şuraya kadar direnebilir miyiz? Lütfen diren. Diren lütfen. Vallahi direndik. Gelecek mi bir şey? 4 geldi. 4 geldi. 4 geldi. Ah bir de 5 gelseydi. Peter. Haydi bakalım.
Kasa az önce 125K vurduk oyunda. 120K vurduk kanka oyunda. Kendi Blitz'te vurduk oyunu. Haydi. Son spin. Verdiğimiz parayla geri gideceğiz. Aha 15 geliyor. Mavileri indirecek. İndirmedi. Ay yine indirmedi. 20 spin aldığımız paraya bak ya. Az önce 10 spin aldığımız parayı canım burada değil ya. Peter lütfen rahatsız etme ya. Peter. 3 geldi. 8 yolda. 8 yolda. Oy 10 geldi. Tamam 1K. Davay. Davay Peter. Haydi oğlum. Haydi bakalım. Peter'ı kovduk arkadaşlar. Biri bana mesaj attı bir tane. Haydi. Peter kanka, Peter. Kedi. <laughs> Peter kedinin adı arkadaşlar. Ya şu eşleşmeleri görüyor ve bize 2-2 atıyor. Yapma yapma, 500'ler vardı. Bunlar nasıl yapılıyor? Nasıl kıyılıyor bize burada? Kıydın bize, kıydın, kıydın bize. Yok kanka, kedi var da. Scottish Fold kedi var bir tane. Adı Peter. Bayağı bir şey. Böyle bir şey yok yani. Hayatta görebileceğiniz, hayatta görebileceğiniz en tatlı kedi arkadaşlar herhalde. Allah sahibine bağışlasın. Haydi. 8'i de aldık ama buradan sonrası gitmez gibi duruyor be. 2-2 niye atıyor? Bugün bu ikilerde var ya. Bugün bir ikilem var ha. Vallahi bu oyunlarda bir ikilem var. Haydi oğlum. Haydi. 100'e gidiyoruz. Son hadi gidelim 100'e kadar. 100 geldi. Yeşilleri indir. İndirmedi la.
Neyse bu kadar kaldı. Arkadaşlar yayını burada keselim. Hem kârda gidelim. Bugün vallahi her türlü kârdayız. Her türlü kârdayız. Arkadaşlar şimdi <laughs> arkadaşlar paraları göndermeye başlayacağım. Paraları göndermeye başlayacağım arkadaşlar. QR kodlar gelmiş. Yine çekilişlere devam edeceğiz arkadaşlar. Bu kalan arkadaşlar, yanan arkadaşları şeylere devam edeceğiz arkadaşlar. Bir bakalım ödül geri yeniden oynat. Bir saniye arkadaşlar, o 113K'yı almışız. Yeniden oynata bakıyoruz arkadaşlar. Yeniden oynata bakıyoruz. Bir yeniden oynatalım. Murat Yıldırım gönder kanka. Gönderdin mi? Geldi mi QR? Kanka beni al ekrandan QR'ı. Aynen bu kanka ama beni QR'ı al ekrandan. Bak böyle geldi arkadaşlar. Ha tamam kankam. Tamamdır. Murat geldi. Bak şimdi. Devam et canım. Devam et. Abi gelen ele bakın. Gelen ele bir bakın şimdi. Boş geçti. Bir ağladık. Bir 500 kaçtı diye ağladık. Bak. Bundan önce 500 kaçtı diye ağlıyorduk. 15 geldi. 20 kaçtı. 1250 oradan. Bir şey gelmedi. Nice'da kaldık. Bu da kaçtı. Bak 500 geliyor. Allah'ım Allah'ım 500 geliyor. Bak şimdi ekran hepsi kırmızı dolacak. Kalp dolacak ekran. <laughs> Kalp doldu ekran. <laughs> Abi 100K. <laughs> Bir de durmadı. Dur dur. Daha bir de bir şey alıyoruz. Durun daha. Bir de 100x alıyoruz üstüne. Haydi. Bak yeşiller de düşecek. Bir de gittik 100x aldık. 10K da oradan geldi. <laughs> Abi efsaneydi ya. Efsaneydi. Kalp kalbe ya. Bu kadar kalp diye çağırdık. Hala durmuyor ekran. İşin kötüsü hala durmuyor. Şunlara düşünsenize hala 100x'lerin 50x'lerin geldiğini. Efsane olduk ya. Efsane. Efsane. Arkadaşlar şimdi bunu burada bırakalım. Bunu burada böyle bırakalım. Bunu burada bırakalım. Ben paraları göndereyim arkadaşlar. Paraları gönderdikten sonra yarın yine çekiliş çağrılarını yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Yarın yine çekiliş çağrılarını yapmaya başlayacağım. Ben şimdi birazdan herkesin arkadaşlar paralarını göndermeye başlıyorum. Paralarını alan arkadaşlar Telegram'a ya da Discord'a aldık diye yazsın arkadaşlar. Şey yapmayalım. Boş geçmesin. Alan arkadaşlar aldık diye yazarlarsa boş geçmesin. Şef sana yazacağım birazdan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkesi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lan ekranım nereye kaçıyorsun? Karlı karlı gidelim yahu.